Merhabalar, nasılsınız? Çım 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 çım. Ne haber?
Mm,
Why?
I don't know.
Bendeniz Çikey, Charleston ve yeni sivilcem.
Merhaba.
<laughs> Merhaba baby. Um, Loretta teyze ve Richard amcayla buluşmaya gidiyoruz. Size bir bilgi ki asla işinize yaramayacak gereksiz bir bilgi ama yine de vereceğim. Richard'ın, şimdi Amerika'da her ismin bir kısaltması var. Kısaltma delisiler malum. Richard'ın kısaltması ne biliyor musunuz? Dick.
Baba.
I'm telling them that Dick is the short version for Richard.
No, it's abbreviated, but no, there's a lot more to it, but yes.
Ha? Sus. Anyway. Adamı Dick diye çağırıyorlar. Uncle Dick. Ölsem adama Uncle Dick diyemem. Ben Uncle Richard diyorum. Loretta teyzeye de e, Aunt Loretta diyorum. Charlie kendi teyzesine Loretta diye sesleniyor. Ya da Auntie diyor. Ben Aunt Loretta diyorum her zaman. Her neyse, şimdi onlarla buluşacağız. Öğle yemeği yiyeceğiz. Ben daha kahvaltı bile etmedim. Benim için brunch olacak. Hem öğle yemeği hem kahvaltı. Mınımı huysuzlanıyor. Gözlüğümün kalı-, kılıfını verdim. Onunla oynuyor. Öyle yemek yiyeceğiz. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Belki biraz Target'a bakınırız. Saç boyası almam lazım. Diplerim fena. Bakınabiliriz de bakınmayabiliriz de. Ama sonra bize geleceğiz kahve için diye tahmin ediyorum. Sohbet edeceğiz. Zaman geçireceğiz. Okey. Beraber. Charlie hızlı yaptı. Onu durdurmam gerekiyordu.
What are you doing? Huh? Are, are you uh, making a video?
Böyle. Yes.
Then do that.
Okay baby. Let me do that. Woo. Çanta fırladı adamın e, ani freninden. Böyle. Uh, kapatamadım. <laughs> Bugünlerde müthiş konuşkan.
Mm.
Dünden beri susmuyor bu çocuk. Her zamanki müthiş huysuz. <laughs> Ne oluyor anneciğim? Ne yapıyor bu baba? Merhaba. Merhaba anneciğim. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. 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 Kalbim. Ama sevdiğim, huysuzum Clementine ne yapıyor anneciğim? Öpelim mi? Mua. Clementine. Mua. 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 <laughs> Senin için gamzesi var diyorlar. Şurada gamzen mi var? Oy gıdığın var. Gıdık gıdık çenesi aynı ben. Aynı çenesi ben. Aşkım.
Üf, trafik var ya, sevmediğim şey. Yazık kaza azıcık, ne yapalım.
Feel like I'm back in Turkey.
Türkiye'deymişim gibi hissediyorum diyor. Stop talking shit about my country.
I'm not. I'm talking about the traffic.
Stop.
Two lanes and not going anywhere.
Stop Jackson. Stop Jackson. Charlie, stop Jackson. Hey, hey, hey.
Hey, I love other parts of Turkey. Traffic is not one of them.
What do you love about Turkey?
I love that my wife came from Turkey.
<laughs> Dedim ki Türkiye hakkında bu, şimdi okey, ben baştan başlayayım.
That's the best part. I love the thought of Çeşme.
Oh boy, me too.
Because I've never been there, unfortunately.
Çok yaşa, kurban olayım. Okay. Az önce kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum dedi bu trafik görünce. Dedim ülkeme bok atıp durmaktan vazgeç. O da bok atmıyorum, gayet sevdiğim yönleri de var. Trafik hariç dedi. Neyini seviyorsun dedim. Karımın Türkiye'den geliyor oluşunu dedi. <laughs> Daha sonra Çeşme'nin hayalini seviyorum dedi. Çeşme'ye gitmek bizim hayalimiz. Allah'ım İnşallah aşkım. How about next summer?
I would love it.
How about we make a point to go to Çeşme next summer?
Okay. You can make a point.
Seneye sene, <laughs> seneye yazı Çeşme'ye gitme planı kuralım dedim.
I don't know if we'll be able to, but we can make a point.
O da bu yaz artık geçti zaten. Gelemeyeceğiz. What if I'm pregnant? What if we have a newborn again?
I'm not even worried so much about that. Like that, that's a concern too. But you know, if I get this a new job now, I you know I get a week again for
You know what? Then I'm going to <coughs> Çeşme.
bullshit. Not without me.
<laughs> Dedim seneye gitmenin planını yapalım. Planı yaparız ya gidip gidemeyeceğimiz malum dedi. Dedim ya o zaman hamile olursam ya ikinci çocuğumuz olursa. Sadece düşünce bu yani. Ee, olacağı, öyle bir şey olacağından ya da şu an çocuk denediğimizden falan değil. Sadece bir düşünce. O da e, ondan da ziyade şimdi Charlie e, terfi ay senin ya her neyse ter, terfi almaya çalışıyor şu an Charlie. Bir sınava girecek. Ondan sonra terfi almaya çalışıyor. Fakat terfi aldıktan sonra e, işini değiştirmeyi düşünüyor. Daha doğrusu aynı işi başka bir firmada yapmayı düşünüyor. Daha e, şartları iyi olan bir firmada. Ve diyor ki eğer bu yeni firmaya geçersem izin olayım en fazla bir hafta olacak. Dedim o zaman <laughs> sen oturursun burada. Biz gideriz ailece. O da bullshit, bensiz Çeşme'yi unut dedi. Bensiz gidemezsin dedi. So can I not go to Turkey without you or can I not go to Çeşme?
No, you can go to Turkey. You can't go to Çeşme.
Türkiye'ye gidebiliyorsun ama Çeşme'ye bensiz gidemezsin diyor. Çünkü Charlie'nin hayali. Hayatında görmediği yer. Ben soktum aklına.
You want to go to Turkey? Go to Turkey. You're allowed to go to Istanbul and Izmir.
<laughs> Okay.
That's it.
What if I wanna go to Antalya?
Nope.
Sadece İstanbul'a ve İzmir'e gitmeye izin var. Who is asking for your permission? I am a free spirit.
The U S government for you taking my daughter.
<laughs> Dedim senden izin alan kim? Ben özgür bir ruhum. <laughs> U S government, Amerikan hükümeti çocuğumu da götürmek istiyorsan diyor. So I can go anywhere but she can't.
Yes, because I have to sign off on it. And I'll sign it for Izmir and Istanbul only.
Diyor ki sen <laughs> sadece İzmir ve İstanbul'a gitmesi için izin kağıdı vereceğim. Gerisine gidemezdi. İşte böyle bir baba.
Öyle bir canavarla evliyim. Kızım Olmadan Asla filmini yeniden yaşar gibiyim adeta. I feel like I'm in the movie Not Without My Daughter. Or I don't know if it's the name it name of it. Do you know that movie?
What?
Okay, you don't know. There was a movie called, well, it was in Turkish it was Not Without My Daughter. But I don't know.
What was it about?
So there is this woman, uh, she is married to an uh, guy from Iran, and then she's American, and they have a baby girl, and then they move to, uh, they don't move, but they, uh, I guess they visit Iran, and then um, obviously his family is very religious and very traditional and stuff.
Mm-hmm. Uh-huh.
So he goes crazy there. And then he kind of locks them down. He beats the woman, and then she tries to take her daughter and run away. So, and she, you know, does by the end.
Mm-hmm.
So that's how I feel in the United States of America with you.
So basically what it is is he says you're not going anywhere without my daughter, and
Vice versa. Yeah, exactly.
or if you want to leave, leave, but leave her. And he says, she says, no, I'm not going without my daughter. Just in the movie.
I think so. It was like that.
Okay. Yeah, no. Now I have.
Charlie, <laughs> Charlie Kızım Olmadan Asla filminin konusunu anlattım. Dedim aynısını Amerika'da ben yaşıyorum şu an, Allah korusun. Tabii ki öyle bir şey yaşamıyorum. Hiç şimdi bundan dedikodu kazanları kaynamaya başlar. Bunlara zaten kemik atılsın diye bekliyorlar. Geyik arkadaşlar bu. Zaten biliyorsunuz siz de. Gerçi bilmeyen de ne desek laf uyduracak. Charlie beni sevmiyormuş. <laughs> Allah'ım ya. Anyway, annem sen kendini uykuya mı koymaya çalışıyorsun böyle? on iki buçukta gideceğimiz yere gidemiyoruz. Zira korkunç trafik var ve Charlie şurada bile hız yaptığı için swerve yapmak zorunda kaldı. Artist.
I swerve because of people behind me too, not just because of me.
I don't believe you.
Zakala.
I don't believe. Anneciğim bakışlara bak.
What would you rather have? Swerve or accident?
I'd ha- rather have breakfast.
Thank you. Sus is what you'd rather have. I'd rather have sus.
Sus. Susmalısın.
Any?
<laughs> I love you. Hemen oradan yalnızlık şarkısı söylüyor. Ya niye diyor? O benim danam. Gözlükler de yakıyor. I like your new glasses.
You like these ones?
Yeah, they look nice.
Thank you.
You're welcome. Okay, açım. Açım. Sen büyüdün de bizimle aynı sofrada mı oturuyorsun ya? Ben sana ölürüm. Elinde bir tane salatalık, boyunda ağzından büyük. Yummy. Yummy, yummy. Is that good? Yummy, mama. Gördüğünüz gibi gayet iyi oluyorum. Su içiyorum. Salata. Tabii ki tüm öğünüm bu değil.
She's getting Oh, wait, she is, yeah. She's getting some of it.
Öğünümün diğer kısmı da gelecek. Is she biting it? Just little pieces, yeah, right. She can't.
And you can't give her the soup anymore, baby.
I know I can't.
Muhteşem ekmekler. Well, she put, he put uh, pepper put.
Oh, 'cause I put pepper.
Yeah. Ekmekler muhteşem görünüyor burada tereyağıyla ama uzak dur Bilge.
I mean, I still could, but...
Anneciğim benim.
Happy.
Yeah, she's fine. Ciğer söylemiştim soğanlı.
No, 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 no.
Yanında patates. No, I don't want ketchup.
That's butter, baby, no.
Burada sebzeler, burada hala salatam.
No. Oh, it's a piece of lettuce. I don't, still, I don't want it. No.
Charlie'nin fish and chips'i, balık ve chipsleri. Anatolia masada <laughs> bir şeyler topluyor.
She had her cracker, she threw it, though.
<laughs>
I don't want to give her gravy.
Stop.
I don't give me my food.
Anneciğim, no.
Here, look at yummy.
Burada da balık.
Is it hot?
No, it's real
Loretta teyze besliyor Anatolia. <laughs> Are you giving her fries? No please baby. <laughs> Nasıl oradan? You were trying to sneak her. Charlie kenardan kenardan girmeye çalışıyordu. Patates kızartması vermeye çalışıyordu. Durdurdum. Is it too uh, salty?
You want some more of this?
Okay, you can give her one. Just one to numb, okay?
Try it.
This is hard though. How will she eat this?
Well, obviously I broke it in half and blew it and everything else.
Okay. Okay.
Hello, hello, hello.
Just one. Fena bunlar.
I mean, it's not beautiful color.
Fena. Neyse, benimki muhteşem görünüyor.
I know, that's why I want it.
Charlie kesinlikle yılın babası ödülünü almayacak. Çocuğa limon yedirmeye çalışıyor.
Let's try, baby.
Got a seed in there.
No, I already checked for that.
Charlie.
This one has a seed. You want to give
Oh wait, it does have a seed right there.
Benim de Charlie deyip de durdurmama.
You can give her this one.
No, I got it.
Now the
Got him out. Ready?
now the faces are gonna begin.
Let her ho- Oh boy.
Anatolia.
Let me have it.
Ready?
Here, I'll have this one.
Ah benim zavallı yavrum. Çocuk durdurulamıyor.
Oh,
<laughs>
a little bit. It might be too too much.
Hmm.
She didn't do that shaking thing though.
She doesn't, yeah, she does. I think she likes it.
She doesn't care.
I think she doesn't care for it, but it does didn't like, the sourness didn't affect her.
No.
I don't want that.
<laughs> İşe yaramadı.
She just doesn't want it, but the sourness didn't affect her.
There you go.
No.
We won't let him give you.
She's definitely my child.
Yes.
We won't let him give you that. No.
'Cause I love sour shit.
That's a bad daddy.
<laughs> Anneciğim.
Damn, I wanted her to make one of those faces.
<laughs>
It doesn't bother her. She just...
Okay, well.
She'd come home with full sets of uh, utensils in her little front, the front of her walker.
Bittim. Ben bittim. Yemek bitmedi. Kaldı böyle. Biraz kötü davranıp şu ekmekten azıcık ısırdım. Muhteşemdi.
Remember that? Remember that favorite fork that I used to have?
Yes.
Grandma brought it home from Hometown Buffet.
I believe you. Anneciğim.
Charlie'nin kolasından azıcık içtim. Balığından bir tane yedim. Kendi yemeğimden yedim ve patladım. Bizden bu kadar.
We waste food.
No, we don't. Don't you take it home?
You take it home.
Yeah, I'll take it home. Won't you? You should take them home too.
What's what's left, you can take home.
Eve götür diyorum. İsraf etme diyorum. Ben eve götüreceğim. Onlar da götürsün.
I thought you were going to take the chicken.
Biz yine Target'a geldik. Meşhur buralarda <laughs> takıldığımızda yaptık, yaptığımız şey. Burası önü Target, arkası alışveriş merkezi bildiğiniz üzere. Bugün çok kalabalık. Pazar diye herkes alışverişini yapmaya çalışıyor vesaire. Böyle biraz bakınacağız. Şimdi muhtemelen içeride Starbucks var. Bir kahve alırım. Sonra da dolaşırız. Target'ın şu dollar spot'una bayılıyorum.
Automotive?
Çocuklar için mesela Anatolia biraz daha büyük olsaydı böyle yanında taşı bunu.
Who knows? We're gonna go look. You want the baby or you want me to take her?
I can take her if you want. I don't care.
No, I'll take her, but unless you guys want her.
No, we're good.
Doesn't matter. We're gonna go to we're gonna go to the laundry area.
Okay, go to the lounge area.
Where are we going? Uh, oh, he has my...
I thought we're going to the yeah, the eyeball room.
Uh, look at this coloring book. Boyama kitapları, first words, shapes.
Yeah.
I don't, I can get something like this for Anatolia.
These are books.
İlk kelimeler. Bir dolar sadece. Kitaplar, sayılar. Burada aa bak şey, these are dough. Ham, oyun hamuru.
Yeah, she'll eat that. Yeah, they've got the kind that you can eat.
Yeah, oh, these are so cute.
She will eat that.
Yeah. Ya delgeç bile tatlı olur mu? beş dolar nasıl güzel. Şeffaf. Burada kitaplar falan var. Onu söylüyordum Loretta teyzeye. Mesela diyelim ki buraya gel. Bir tane de dut var. Birisi dutunu bıraktı. Bırakmış. Diyelim ki buraya geldin. Böyle çocuğun bir şeyler istiyor ve çok durumu olmayan insanlar için bile herkes için bir şey var. iki üç dolar alabileceğin. Tatlı. Bunlar çok tatlı, renkleri falan çok güzel. Bayıldım.
Be a lizard.
Bayıldım. Küçük mum, kitap, her şey var. Hmm.
Be a lizard.
Excuse us please. A lizard. Not defterleri. Şuna bak. Aa. Ay bayıldım, rengarenkler. İnsanın içi gidiyor. Bak numaralar. Şekiller falan. Ne bileyim. Beğendim. Pek beğendim. Ay buna bayıldım. Jumper. İnanılmaz tatlı. Rengi çok güzel. Gerçi kamerada biraz soluk çıkıyor. Bir tık daha e, morumsu. Hafif pembemsi sanırım. Çok tatlı ve benim bedenim ve yüzde otuz indirimli fakat bana yakışmaz. Vücut yapımı itibariyle böyle bir şey yakışmaz bana ama çok güzelsin. Bayıldım. Çok üzücü. Five of them. Victoria's Secret'tayız. Parfümleri kokluyoruz. Kahvemi şöyle koyayım, koklayayım.
Hmm. Hepsi birbirinin aynı ve hepsi çok güzel. Yorgunluktan ölebilirim şu an. Saat beş buçuğa geliyor ve tüm gün olmasa da dışarıda olduğumuz tüm vakit boyunca ayak üstündeydik. Victoria's Secret'e girdik, mağazalara girdik, dolaştık, kıyafetlere baktık. Victoria's Secret hediye almak için de bu arada. Ben de Victoria's Secret giyecek vücut yok malum. Ee, çok yorgunum, çok ama çok uykum var. Azıcık alışveriş yaptık. Anatolia bayıldı, uyudu bile. Darısı başıma, şimdi eve gideceğiz. Böyle. Ee, Loretta teyze ve Richard amca da bizimle gelecekler eve. Film falan izleriz beraber diye tahmin ediyorum. Ben biraz Anatolia'yı doyururum. Uyudu o zaten, çok yoruldu o da tüm gün. Böyle günümüz devam ediyor ama hiç enerjim yok. Çok korkunç uykum var. Gözlerimi açamıyorum. <laughs> Klimanın kumandasını yiyen bir çiki bu. Anneciğim, onu köşeye koydum. Güvenli olabilecek bir şekilde kapattım kenarını. Kendime ayaklarımı uzattım şu an. Pufun üzerinde. Birazdan bir bölüm Game of Thrones izleyip bayılacağım. Ümit ediyorum Anatolia daha önce uyur ama uyutmaya çalıştım. Uyumadı. Ne yapalım? Ee, bugün Octoly'den çok heyecanlıyım. Lancome'un Teint Idole Ultra Makeup Stick fondötenini gönderdiler bana. Rengi de Bisque W. Ümit ediyorum rengi bana uyacak. Suratımda var şu an bu fondöten ama üf, üzerine Anatolia'yı dokuz saat boyunca sevince hiçbir şey kalmadı. Şöyle görünüyor. Yarın deneyemeyeceğim çünkü yarın e, havuza gideceğim. Havuza giderken makyajla gidemem haliyle. Ama ilk fırsatta deneyeceğim ve sizlere hakkındaki fikrimi söyleyeceğim. Stick fondöten. Woohoo! Hadi bakalım. Ümit ediyorum güzel çıkar. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok keyifli bir gündü. Ee, alışveriş yaptık, bakındık etrafa, sohbet ettik, yemek yedik. Bugün bir öğün yemek yedim ben ama hiç aç değilim. Gerçekten büyük bir öğündü çünkü bayağı tıka basa doydum. Böyle, e, o yüzden size bugün ne yedim videosu, yani ne yediğimi çektim. Bu video, vlogda da çektim. E, tek bir öğün içinde bugün ne yedim videosu çekmek istemedim açıkçası. Akşam eve geldiğimizde cips almıştık. E, cips derken Meksika usulü cipslerden. E, salsa sosu vesaire vardı yanında. Salsa sosuyla belki iki üç tane cips yemişimdir. Fazla yemedim. E, bu kadar yani. Fazla bir şey yemedim bugün. Tek öğün içinde e, bugün ne yediğimi yayınlamaya gerek görmüyorum. Yarından itibaren yine devam edeceğiz tabii ki. Böyle izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Anatolia, el salla anneciğim. El salla yattığın yerden artist. No? Okay. Hoşçakalın.